Ha, açılır, hemen açılır diyorsun.
Yani bu rezalet, tabii bu rezaletten sonra tamam mı? Yani Bakan Bey de devreye girmiş, arkanızdayız demiş. Yani böyle bir tavır e, konu,
Bu Levent Tüzemen hatta.
Levent abi anlatsın bize.
konu, konulduktan sonra
Şimdi Levent abi, ee, birçok ülkede bu tarz şeyler e, olabiliyor ama bu başka bir şey. Şimdi e, koskoca Galatasaray takımı, ülkemizin güzide kulübü Yunanistan'da, Atina'da e, bu şekilde bir tavırla karşı karşıya kalıyor. Daha sonra Sayın Başkan Fatih Hoca ile bir telefon diplomasisi yapıyor. E, mesele geriye dönün e, deyip ikisinin ortak kararı, başkanın ve e, Sayın Hoca Fatih Terim'in kararıyla takım apar topar dönüşe geçiyor ki bence Galatasaray, siz de aynı görüştesin, doğru olanı yaptı. Canlı yayın sırasında da ben de Burak Bey'i, Sayın Başkan'ı aradım Levent abi. Kendisi e, bu bir siyasi olaydır. Olympiakos tarafından sizinle bir iletişime geçen oldu mu diye sordum. O da mahcup olduklarını, bu durum karşısında çok üzüldüklerini e, ilettiklerini ifade etti A-Spor'a Sayın Başkan. Ne eklemek istersiniz abi? Siz de yıllardır e, yurt dışına gider gelirsiniz. Yunanistan'a defalarca gittiniz geldiniz. E, yani artık hangi çağdayız? Hani bu tip olaylar hakikaten e, insanı üzüyor. Derinden de yaralıyor. Kabul edelim yani. Şimdi orada bir hazırlık maçı var. Galatasaray maç oynayamadan İstanbul'a dönüyor. Buyurun.
Bunun bir siyasi e, olay olduğunu düşünüyorum. Çünkü uzun süredir e, Yunanistan'ın Türkiye üzerinde bir baskı kurmaya çalıştığını biliyoruz. Hatta e, biz devlet olarak özellikle başta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip olmak Tayyip, Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Dışişleri Bakanımız Çavuşoğlu asla bir taviz vermeden bu işleri yürütüyoruz. Neden oldu bu? E, bizim özellikle denizlerde bulduğumuz gaz olayı e, bir defa Yunanistan'ı çok fena halde e, rahatsız etti. Artı e, büyüyen, güçlenen bir Türkiye'nin varlığı e, ve korkarım ki Olympiakos'ta bu komplonun bir başka ayağı olmasın. Üzgünüz demekle bu iş gerçekleşmez. Nedenine gelince Yunanistan uzun süredir Türkiye ile uzlaş, Türkiye'ye karşı uzlaşmaz bir tavır sergiliyor. Hatta biz hep adımları biz atıyoruz. Onlar bir adım atsalar biz on adım atıyoruz. Ama ona rağmen e, Türkiye ile uzlaşma yollarını bir türlü aramıyorlar. Bu şekilde Galatasaray takımı konuk olarak gitti şeye, Olympiakos'a. Davetle gitti. Bir defa davet ettiğiniz bir insanı kapıda birileri karşılar ya. Ben seni davet etsem ekibi karşılamaya gelmez miyim ya da birilerini göndermez miyim Allah aşkına? Yani siz gelin orada sizi beklerim der miyim? İki tane farklı ülke e, takımları anlamında baktığımız zaman. Bir defa Olympiakos yöneticilerin buraya gelmemesi beni çok rahatsız etti. Telefon görüşmesi yaptınız. Çok üzgünüz. Üzgün e, yaşamıyorsunuz o zaman. Galatasaray'ın bu sorununu gidermeniz gerekirdi.
Bak Levent abicim ayrılma. Kal hatta. Mustafa acil bu fotoğrafları yetiştir. Acil.
Galatasaray Kulübü'nün paylaştığı küstah tavırların kareleri diyor Galatasaray Kulübü. Hemen acil bu fotoğrafları senden rica ediyorum. Ekip arkadaşlarımıza da e, zahmet olmazsa e, sevgili Özgür Akay da yönetmenimiz. Yani bu, bu abi fotoğrafları görmeniz lazım ya. Böyle tavırlar ya, enteresan. Levent abicim devam et. Çok özür diliyorum.
Ya bunlar bir tesadüf değil ki. Ee, Güney Kıbrıs'a Trabzon gitti. İnsanları köpeklerle aradılar. Ee, bir sürü e, engel koydular. Yani bu Yunanistan'ın bu tavrın sporun e, içinde bu siyasetin olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ama e, Sayın Spor Bakanımız da hemen bir karşı tavırla olayı kınamış. Yani devletin de bu konudaki tavrını çok net ve sert olacağını düşünüyorum. Galatasaray doğru bir hareket ederek ya biz size mi kaldık deyip biz bu e, siyasi komplonun bir parçası olmayız. Türkiye'nin bir takımıyız. Asla sizin oyunuza gelmeyiz diye geri dönmeye çalışmışlar. Burada da öncelikle Burak Elmas'ı ve Fatih Terim'i kutlamak gerektiğini düşünüyorum. Sayın Kasapoğlu da e, veriyorsunuz şu anda, görüyorum ben. Hakikaten hemen hassasiyetini dile getirmiş Sayın Bakanımız. Yani e, belki Dışişleri Bakanımız da Çavuşoğlu da konuşacaktır. Hatta e, Sayın Cumhurbaşkanımız da görüşlerini dile getirecektir diye düşünüyorum. Yani sportif bir faaliyetin içerisinde böyle düşmanca bir tavır sergilenir mi ya? Bu ülkede geçen gün hatta hatırlarsanız e, dün müydü neydi? Fatih Terim bir açıklama yaptı Florya'da. Bilim Kurulu'yla Sayın Ateş Karay'la görüşerek e, biz itmanlarımızı, taraftarlarımızı açıyoruz ama aşıyı desteklemek adına hepsinden en az bir kez aşı olmuş belgesi istiyoruz demişlerdi. Bu kadar devlet olarak aşılanmaya hassasiyet gösteren ve bu e, Covid on dokuzdan bir an önce Türkiye'yi kurtarmak için çaba sarf eden bir sağlık ekibi, bilimi, bir cumhurbaşkanımız ve üstelik bir sürü bakanlar, devlet çalışıyor bu konuda. Yani sen kalkıyorsun Galatasaray'ın aşısını kabul etmiyorsun. Bu Patagonya takımı mı Galatasaray? Almış eline getirmiş belgesini sunmuş. Hayır biz yapacağız. Sen ne yapacaksın ki? Senin yapacağının bir güvenliği yok. O zaman şunu söyleseydin başta. yetmiş iki saat, kırk sekiz saat şu yok, biz burada yapacağız deseydin o zaman Galatasaray bunu kabul etmeyebilirdi. Bu tamamen siyasi bir komplo. Yunanistan'ın uzlaşmaz tavrının bir göstergesidir ve bunun da e, revanşist bir davranış biçimiyle bunu Galatasaray üzerinden e, Türkiye'ye bir mesaj göndermeye çalışmaktadır. Biz güçlü bir devletiz. Bize bu tür şeyler sökmez. Açık konuşuyorum. Ama mesela sevgili Mehmet dedi ki orada e, bakan şeyden, e, konsolosluktan kimse yok dedi. Ya bu tür hassas yerlerde e, her zaman için kafileleri karşılayabilecek De, devlet karşı tarafta bizim orada konsolosluktan da birileri olur. Olmuştur her zaman için. Ben Galatasaray takımıyla Gürcan, sen de mesela gitmişsin. Gürcan da Fenerbahçe takımıyla gittiği zaman Avrupa'daki maçlara efendim
Abi, Levent abi, Levent abi. Ga- Galatasaray T V muhabiri e, yaklaşık yarım saat önce demiş ki e, konsolosluktan gelen yetkililerimiz sayesinde su alabildik demiş. Demek ki oradalar.
Hayır, sonra gelmişler.
sonra gelmişler.
Ya da sonra gelmişler yani.
Ha, gelmişler tabii bu skandalı öğrenince gelmişler, doğru yapmışlar.
Gelmişler yani.
Ama bugün Galatasaray gidiyor oraya. Bir defa e, bizim bizim Yunanistan'la ilgili bir sorunumuz yok. Yunanistan bizimle ilgili sorunu var. Bir sürü insan Yunan, Yunanlı topçular burada top oynuyorlar. Karışan yok, eden yok. Biz hiç neden burada oynuyorsunuz diye sorgu sual yapan yok insanlara burada. Ya böyle bir ülkeyiz biz. Ama Yunanistan'da bu tür ters e, görüntüler olabileceği için kusura bakmasınlar. Bu tür hazırlıklara karşı, bu tür provokasyonları önlemek adına özel maçta olsa e, konsolosluktan birilerinin gelip orada olması gerekir. Başta bu olsaydı belki Galatasaray takımı hiç geçmeyecekti. Geçiriyorsunuz, sonra diyorsunuz ki yetmiş iki saat bunlar geçerli değildi diyorsunuz. Baştan kontrol etseydim bunları. Yani bu tamamıyla yıpratma politikası, yani eline geçirdiğin fırsatı kullanma politikası, siyasi bir e, otorite sağlama politikası olarak görüyorum ben bunu. Zaten biz uzlaşmacı bir toplumuz. Devletimiz her zaman Yunanistan'a elini uzatıyor. Ama onlar bunu istemiyor. Hem Kıbrıs olayında da istemiyor. Görüyorsunuz Güney Kıbrıs'ta. Her şeye biz evet diyoruz. Karşı taraf demiyor. Onların isteklerine de evet diyoruz. Hayır diyorlar. E nasıl olacak bu işler? Ben bunu anlamıyorum. Ee, burada en büyük suç bence Olympiakos yönetimindedir. Keşke karşılamaya gelselerdi. Bu skandala da izin vermeselerdi diye düşünüyorum. Sonuçta bu bir Avrupa maçı, yarın öbür gün Şampiyonlar Ligi'ne veya Avrupa Ligi'ne Galatasaray Avrupa'ya gittiği takdirde grupa kaldığında Olympiakos'la karşılaşmayacak mı? E bunun karşılıklı seyahati olacak o zaman. Bu şartlarda ne olacak? Bunu da böyle değerlendirmek lazım. Yani yarın öbür gün bakın ee, bu konulara çok dikkat etmesi gerekir. Ben buradan bir konu belki dışarıda ama bahsedeyim onu da. Galatasaray P S V ile maç yapacak. Hollanda kapadı kapılarını şu anda. Covid olaylarının yükselmesinden dolayı. E şimdi bu P S V olayını yapmış, e, mesela Olympiakos'un yaptığı olayı yarın Hollanda e, yetkililerinin yapmayacağının bir garantisi var mı? Galatasaray'ın buradan şimdiden önlem alıp U E F A'ya önceden başvurması ve bu konuda önlem alması gerektiğini düşünüyorum. Bu son derece sıkıntılı ya. Birçok ülke iki, iki aşı olun diyor. Yani biz devlet olarak bu aşılamayı çabayla, yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Hani Türkiye haritasındaki illerin görüntüsü bile değişmeye başladı. İnsanlar belki bu aşılardan kaçıyor ama kaçmanın yanlış olduğunu söylüyorum ki ben ağır Covid geçiren bir insan olarak söylüyorum.
kırk beş gün hastanede yattım, on beş günü yoğun bakımda yattım. on sekiz kilo verdim bu hastalık yüzünden. Bir kabul etmemiz gerekir ki aşı çok önemli. Ama Galatasaraylı oyuncular da her maçtan evvel zaten P C R testi oluyorlar. Bu süreç içerisinde U E F A'daki görevli yöneticilerimiz de Türkiye Futbol Federasyonu'nda bu işe el atmalı diye düşünüyorum. Sonuçta Türkiye'de, Yunanistan'da bir U E F A ülkesi değil mi? E o zaman bunu kınaması gerekir yani bir ölçüde U E F A'nın da. Böyle şey olabilir mi? Böyle komedi olabilir mi? Bir testle gidiyorsunuz karşılıklı. Götürüyorsunuz. Efendim bir adam oradan çıkıyor. Testlerinizi kabul etmiyoruz diyor. Yarın öbür gün Olympiakos grup maçı sana düştü. Ben de seni etmiyorum dersem ne olacak? Bunlar doğru şeyler değil. Yani bir ölçüde öncelikle Galatasaray'ın tavrını doğru buluyorum. Spor Bakanımıza da teşekkür ederim. Gerçekten hassasiyetini ortaya koymuş. Dışişleri Bakanımızla devlet büyüklerimizin de bu olaya ciddi bir şekilde el atacaklarına inanıyorum sevgili Aykut.
Yani var mı Levent abiye sormak istediğiniz? Ha bak Levent abi fotoğraflar geldi. Galatasaray Kulübü'nün geçtiği. Bilemiyorum televizyonda karşında mı abi, izleyebiliyor musun?
Görüyorum şu anda tam karşımda görüyorum ben.
Ha. O şeyi görüyorum orada. Beyaz gömlekli.
Ya kulübün yaptığı açıklamaya göre Fatih Hoca da yanına birkaç oyuncu almış. Tamam bize test yapın, ötekileri gönderin demiş yani. Bir de böyle yani çok kibirli kibirli de davranmamışlar. Madem öyle istiyorsunuz diye. Yardımcı da olmuşlar yani o düzenbazın şeyine rağmen. Kibrine rağmen.
Ya bir de bu bilerek yapılmış bir şey Gürcan. Bak biz e, Dervali Celalesi'ne gittik. Özel bir askeri havaalanı uçak indi. Özel yerden çıkardı Alman polisi ve dönüşte de oradan bizi uğurladı. Özel maça gelmiş bir insanın normal bir yerden devam etmesi lazım. Senin ülkene, Türkiye'nin önemli bir kulübü özel bir maç yapmaya geliyor. Daha evvel Olympiakos'la Galatasaray defalarca maç yaptı ya. İki kulüp arasında da yöneticiler arasında ciddi bir dostluk var. Yani böyle bir süreci başlatmanın ne anlamı var? Bu bilerek yapılan bir şey. Yıpratma politikası. iki saat, üç saat bekleteceksin, aşını yapacaksın, şey olacak. Hiç bu işi Fatih Terim ezdirir mi? Önce dediği gibi yani Burak Elmas'ın. Aykut çok güzel bir iş yapmış Burak Elmas'la konuşarak tebrik ediyorum. Buraya amblemi koymuşsun, Türk bayrağını. E, Türkiye'yi temsil ediyorsun orada. E, bu temsiliyet içerisinde hangi takım olursa olsun bu muameleyi hak etmeye diyor, hak etmediğini düşünüyorum ben. Yani burada gerçekten Yunanistan bu işi siyasi bir e, platforma oturtmaya çalışmış. Bunun üzerinden de Galatasaray'a bakın bizim gücümüzü görün. İki buçuk saat burada beklersiniz, şunu yaparsınız. Çok mu önemli özel maç? Yarın öbür gün hadi bunu UEFA Kupası maçında yap da görelim yapabiliyorsan eğer.
Hah. Abi dur, ayrılma ayrılma ayrılma.
Yani bunun da U E F A'nın da
Atina Büyükelçimiz Sayın Burak Özügergin Yunan makamlarınca takımımıza uygulanan ahlak dışı uygulamaya karşı destek olmak için havaalanına gelerek teknik direktörümüz Fatih Terim'le birlikte süreci yakından takip etti. Gel.
Gelerek.
E tam gelmiş işte yani.
Ama şimdi Levent abinin oradaki sorusu son derece doğru. En başta o soruyu ben sordum, sonra iyi niyet cevap verdim. Sonra Levent abi tabii biraz daha kuşkucu yaklaşınca yani en başta niye gelmedi sorusu belki sorulabilir.
Yani hazırlık maçı vesaire hani kimin aklına?
Bendeki cevap ama Levent abi benden daha ileri gidiyor. Ya gelmeliydi diyor. Şimdi Büyükelçi de gelmiş. Burak Özügergin değil mi?
Evet Burak Bey.
O da gelmiş.
Varsa bulursanız telefonu bağlayalım Sayın Elçi'yi.
Fatih Hoca'da fotoğrafı da var. O da geldi bana. Sana geldi mi?
Yani bu ülkede bir şey söyleyeceğim Aykut.
Evet var, geldi geldi. Bu efendim abi.
Bu ülkede on beş Temmuz'u yapanlar kaçmadı mı Yunanistan'ı?
Doğru kaçtı.
E, siyasetin içinde değil mi bu yani yapılan işler? Allah'ını seversen ya. Kimse bana yani buranın buranın özel maçı, bazı ülkeler istisnadır bak.
Vallahi Sayın
Bazı ülkeler istisnadır. Türkiye davranış biçimleri bu ülkelerin be, son dönemlerdeki tavırlarında çok e, şey var yani ters bir davranış biçimleri var. Hele Yunanistan ki uzlaşmacı bir tavır sergilemeyen bir ülke olarak Türkiye'ye karşı. Özel maça da gitmiş olsan oraya inan bana e, konsolosluk Galatasaray'ın Olympiakos maçı için Türkiye geleceğini biliyor. Bu bilgiler aktarılmadan olmaz. Keşke başlangıçta olsalar da orada karşılama konusunda belki bu krizler yaşanmayabilirdi diye düşünüyorum. Belki yaşansaydı da hatta krizi devam ettirselerdi konsolosluğumuz da bu işe hakimiyetini ortaya net olarak koyabilirdi. Orası Türkiye Cumhuriyeti konsolosluğu. O hat bizim oradaki temsil ettiren eden kişi konsoloslukta Türkiye Cumhuriyeti'dir onun bulunduğu alan. Dolayısıyla orada olması daha doğru olurdu. Özel maçı mı olur bu işin? Yunanistan'da yapacağın her karşılaşma için özel veya resmi orada mutlaka ki konsolosluktan birileri, konsolosluk kendisi olmayabilir ama konsoloslukta yetkileri üst düzeyde olan birileri gelip bu karşılamada mutlaka bulunmalılardı diye düşünüyorum. Ayrıca Olympiakos'un hiç bulunmaması da yöneticilerinin o daha da büyük skandal.
Yani Le yani
Sanki onlar bu e, oyunun bir parçası gibi görünüyorlar.
yani Levent abi diyorsun ki haklı olarak kardeşim Türkiye ile Yunanistan kaldırımda maç yapsalar orada işin bir diplomatik, siyasi, uluslararası ilişkiler tarafı olacağından dolayı ne olur karşılıklı yetkili bulundurun diyor Levent abi. Yani en karşılıklı bir yetkili bulundurmak lazım.
Kesin.
Çünkü ben de en başta kendi kendime canlı yayında abi soruyu sordum, cevap verdim. Ya özel maç ya. Ama Levent abi diyor ki hayır, özel maçta bile bu olmalı ya getiriyorsun sen.
Kesinlikle. Yani bunları yap.
Ya abi e, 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 özel maçta her şeyde e, büyük elçiliklerin de başka türlü başka türlü işleri var Levent abi. Yani bu bir hazırlık maçı neticede.
Anlatamadım ya. Ben büyükelçi gelsin demiyorum.
Büyükelçi gelsin demiyor ama haklı.
Büyükelçi bir sürü insan çalışıyor.
Yetkili diyor.
Abi öyle demeyin.
Yetkili dedim ben.
Ay, Aykut, hayır böyle bir gerilim yok.
Biri karşılamaya gelir.
Ortada bir şey yok. Her şey prosedürlere uygun.
Evet abi.
Bir hazırlık maçı yapılacak.
Ama abi diplomasi biraz daha üç beş adım sonrasını görmek demek değil midir ya?
Zaten hayır, hayır abi kim kim hayır kim tahmin ederdi böyle bir şeyi? Kar, iki, hayır
Yani ben, ben de tahmin etmem de.
Bak sevgili Gürcan, bu tür bu tür e, siyaset siyaset görüşmeleri de yapılıyor.
burada bu
Yunanistan'da da gazeteler çıkıyor. Tamam mı? Türkiye ile Yunanistan arasındaki uzlaşmacı tavrı Yunan halkı da biliyor. Oradaki bir görevli işgüzarlık yapıp futbolculardan bir tanesine bir laf söylese ne olur? Soruyorum ben sana.
abi bu her yerde olabilir ama.
Soruyorum, o futbolcu ona cevap verdi.
Ya bunu tahmin edemezsin ki Levent abi, her yerde olabilir bu.
Ama bence tedbir aklın yarısıdır. Ben demiyorum ki konsolos veya büyükelçi olsun. İçeride görevlilerden bir tanesi gelip orada durur. Bu da ders olsun. Bundan sonra herhangi bir Türk takımı gelirse orada olsun.
Tabii bundan sonrası için özel maç dahil değil mi abi? Genç maçı dahil, kız maçı dahil, veteran da veteran dahil abi mesela.
Aynen mi? Aynen sevgili Mehmet. Aynen. Aynen ya.
Abi yok yani
Gittiğin yer.
Abi ben bir
Abi yok ya.
yani bir
dakika, ben Levent
Yani o kadar.
hayır hayır, hayır bak kulüp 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 talepte bulunmuş olsa, tamam mı?
abiye iştirak ediyorum. Türkiye Yunanistan arasında iştirak ediyorum.
Evet abi. Aynen.
Ee, gelmemiş olsa belki de bulundu, bak onu da bilmiyorum. Kulüp e, biz buraya geleceğiz. Aramızda problem var. Ee, büyük büyükelçimizden bir, bir yetkilinin e, yardımcı olmasını rica ederiz, arz ederiz. Neyse yani. Böyle bir talepte olsa, yetkili gelmezse tamam haklısınız dediğinize. Ama bir hazırlık maçı yapılacak, prosedürler yapılmış, iki ülke Dışişleri Bakanları toplanmış, P C R karşılıklı P C R testlerinin kabul edileceği söylenmiş. İç, geçen olmuş, gidip takım otobüsüne binen olmuş, tamam mı?
Daha ne olsun?
Yani şeyde de problem
Daha ne olsun?
Ben biraz Levent abinin o tedbir tarafının içindeyim.
çıkmamış.
Yok abi.
Peki biz maçlara gidiyoruz. UEFA maçlarına gidiyoruz. Bizi karşılamaya geliyor görevliler.
Tamam o U E F A'nın belirlediği şey abi.
Hayır, UEFA görevlisi değil. Konsolosluktan karşılamaya geliyorlar.
E tamam resmi maç değil Levent abi.
Resmi maç ya abi.
Resmi maçta, pardon ya, ona da gelmeyebilir çünkü sonuçta UEFA sorumluluğundaki bir maç o. Tam tersine özel maçlarda orada olmak daha önemli ya. İşte al kendisine iş durumdan vazife çıkaran bir takım memurlar şunu dediler: kabul etmiyoruz sizi. Bir daha burada test olacaksınız. Yani bunun anlamı nedir? Bizim kurallarımız geçerli. Ya yaparsınız ya oynamazsınız.
Abi, abi sa- sana şunu da söyleyeyim.
Galatasaray'da resti görmüş, biz de oynamıyoruz demiş.
Sana şunu da söyleyeyim. Bu olaydan sonra e, yani tatilini Yunan adalarında geçirmek isteyen ya da e, Yunanistan'a gidip değer, değerlendirmek isteyenler varsa bir daha düşünsünler abi.
Levent abi e, iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda Galatasaray e, Basketbol Şampiyonlar Ligi E grubunda P A O K'la karşı karşıya gelecek.
Bir daha düşünsünler yani.
Ee, mütekabiliyet diye bir esas vardır. Hepiniz bilirsiniz uluslararası ilişkiler diplomasi.
Karşılıklılık.
Karşılıklılık anlamında reciprocity derler, mütekabiliyet derler, karşılıklılık derler. O yüzden PAOK Galatasaray maçında PAOK kafilesi buraya gelince e, herhalde Ekimlerde falan gelecektir. Belki Covid sayıları da orada da bize de artacaktır. O zaman bir görüşelim diyorsun sen yani.
Ya şimdi.
Yani görüşelim derken şöyle bir şey.
Ben demiyorum. <laughs> Mütekabiliyet abi.
Burada bir bir aksaklık varsa ama bunun rövanşına girmemek lazım.
Uluslararası ilişkilerde bu yani.
Evet abi.
Ama rövanş değil ama mütekabiliyet.
Tamam, sana katılıyorum Mehmet ama bunun e, sınırlarını doğru koymak lazım.
Diplomasi de o, o demek zaten yani.
Zaten yani şu, bu tabii bu işin peşini
Yani diplomasiyi ön plana çıkarmak lazım. Bak bir şey söylüyorum sevgili Mehmet.
e,
Eğer bu Galatasaray takımı Olympiakos'u İstanbul'a çağırsaydı, bizim yetkililer sizin yaptığınız testleri Olympiakos takımına kabul etmiyoruz deselerdi, bugün Yunanistan ayağa kalkmaz, Avrupa Birliği ayağa kalkar. Nasıl yapıyorsunuz diye ya.
Amerika'ya kadar giderdi şey abi. Amerika'ya kadar giderdi yankısı.
İnan bana var ya, kimse bunun bu yönünü düşünmüyor. Şimdi burada Yunanistan'da kalmış oluyor. Avrupa Birliği üyesi olduğu için Yunanistan Avrupa Birliği ayağa kalkar, her türlü baskıyı yapardı Türkiye'ye. Yapmaya çalışırdı. Bize yapamazlar da, yani ülke olarak bize yapamazlar ama her türlü manşetlerinde Yunanistan'ın Olympiakos'un yanında yer alırlardı. Çirkin gösteri diye. Bu bakıyorum bu yapılanların yarın öbür gün, yarınki gazetelerde Avrupa'nın kaç gazetesinden manşet olacak çok merak ediyorum. Ya da yer alacak.
Sıfır.
Abi ben, ben size bir söyleyeyim mi?
Ben sana söyleyeyim sıfır.
Bu, bu olaydan sonra e, U E F A'nın maç maçları başlayacaksa, Yunan takımları oynayacaksa U E F A Yunan Futbol Federasyonu'na yazar bunu. Yani böyle bir olay yaşadı Galatasaray takımı. Bunun bizim maçlarımızda tekrarlanmaması için gereken önlemleri alın diye.
Yani Türklerle bunun testini yaptınız.
O
Bize de lola yapmayın.
ha yani oraya işte İzlanda takımı gelecek, ne bileyim Alman takımı gelecek.
Kapıda rahatsızlık istemiyorum.
Ha Norveç takımı gel- gelecek.
Hele hele A B takımıysa rahatsızlık istemiyorum.
Aynen.
Türklere yaptınız bunu. Benzer bir prosedürünüz varsa bize de verin. Türklere yaptığınızdan diğerlerine yapmayın. Türklere vurabilirsiniz, diğerlerine vurmayın.
Aslında sevgili Mehmet güzel söyledi de bunu UEFA şimdi yapacaktı.
Yani şey şey yapar.
UEFA bir kanama gönderecekti. O zaman UEFA, çünkü Galatasaray da U E F A'ya bağlı bir takım. Türk Türk e, futbol da U E F A'ya bağlı, FIFA'ya bağlı. Burada U E F A tavrını koyacak. Sayın Servet Yardımcı da bu işe el atacak. Tamam, bu işin peşinde bırakmayacak. U E F A kanadından da bu işin takipçisi olacak. Kusura bakmasın yani.
peki Levent abi uğurlayalım.
Levent abi teşekkür ederiz.
Var mı başka söylemek istediğin bir şey Gürcan abi? Levent abiye.
Yok, ağzına sağlık Levent abi.
Levent abi sağ ol, aydınlattın.
İyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar.
Şimdi
Teşekkür ederim.